Dijital köyün kalaycısı yeni bir gündemle karşınızda. İnteraktif diziler. Evet, interaktif diziler her ne kadar teknolojinin nimetleri sayesinde son zamanlarda popüler olmaya başlasa da eğrisiyle doğrusuyla konuşmak gerektiğine inanıyorum. Aslında interaktif diziler dediğimizde çok da yeni şeyler değiller. İlk örneklerini Amerika'da ve Montreal'de gördüğümüz interaktif sinema bizi oldukça şaşırtıyor ve heyecanlandırıyor gibi. Çünkü artık bir izleyici değil, bir oyuncuyuz da. Aslında şöyle düşünebilirsiniz interaktif dizileri ya da interaktif filmleri. Bir oyun oynuyorsunuz ama bu oyunun başıyla sonuyla bir öyküsü var ve kahraman sizin istediklerinizi yapıyor. Yani aslında bunun üreticileri, interaktif üreticiler sadece sizin seyirci olmanızı değil, olaya katılmanızı istiyor. Aslında son zamanlarda bizim istediğimiz de bu. Bizim dışımızda gelişen şeylerden değil de bizimle birlikte gelişen şeylerden keyif alıyoruz. Belki de Netflix'in Black Mirror için yaptığı interaktif dizi bu yüzden epeyce konuşuldu. Hatta o kadar çok konuşuldu ki en sonunda Netflix açıklama bile yaptı. Filmin birden fazla sonu vardı ve gizlenmiş sahnelerle doluydu. Anlaşılan gizlenmiş sahneleri kimse bulamadı ki Netflix İngiltere gizli sahneleri açıklayan bir tweet attı. Ve bu tweetin sonunda o gizli sahnelere erişebildik. Aslına bakarsanız az önce söylediğim gibi çok uzun bir maziye sahip. İlk interaktif iş aslında 1967 yılında sinemalara çıkıyor. Şimdiden baktığımızda oldukça ilkel diyebiliriz. Film akıyorken bir görevli sahneye çıkıyor ve olayın nasıl gitmesi gerektiğini seyircilere soruyor. Oy çokluğuyla alınan kararla birlikte devam ediliyor. İnteraktif dizilerin en önemli yaptığı şey özgür irade vurgusu olsa gerek. Çünkü kahraman siz ne isterseniz onu yapıyor. Netflix geçen hafta yayınladığı Doğaya Karşı Mücadele'de de aynı şeyle karşılaşıyorsunuz. Vahşi doğanın içinde baş başa kaldığımız kahraman hayat memat meselesi mevzuları size danışıyor. O mantarı yemeli mi, yememeli mi? O yılanın peşinden gitmeli mi, gitmemeli mi?
Onu su altına sokup beni bırakmasını umacağım. Bir karar verin. Beni öldürmeye mi çalışıyorsun?
Bütün karar sizde. Siz ne isterseniz kahraman da bunu yapıyor. Açıkçası her bölümde kahramanı zor durumda bırakmayı, yaralanmasını ve ölümüne neden olacak kazalar geçirmesine neden olduğum için mutluyum. Ama galiba interaktif dizilerde mevzu bu değil. Safari'ye gidemiyorsanız ama safari yapmak istiyorsanız Netflix'in Doğaya Karşı Mücadele dizisi sizin için iyi bir alternatif olabilir. Sanki safarinin içindeymişsiniz gibi kararlar alıyor. Bu kararları kahramana uygulatabiliyorsunuz. Ama şunu söylemekte fayda var. Bir sopayla vahşi bir kurdu kovamazsınız. Ya da vahşi bir aslanı oyuna getirip önce arabanın altından sonra üstünden geçerek onu kafese kapatamazsınız.
Kapılar kilitli. Ya bu ağaca çıkacağız ya da aracın altına gireceğiz.
Yani aslında biraz yapay, sanki stüdyoda hazırlanmış bir mizansenle karşı karşıya kalabilirsiniz. İşin benim için en tatsız kısmı bu kısımlardı diyebilirim. Ama bir taraftan da aslında kahramanın sizin istediğiniz şeyleri yapması eğlenceli olabiliyor. Çünkü yapamadığınız her şeyi kahramana yaptırmak aynı zamanda sizin deşarj olmanızı sağlıyor. Eğer kahramanı mutlu sona ulaştırabilirseniz aslında siz de mutlu oluyorsunuz. Doğaya karşı mücadeledeki başrolümüz eski bir Amerikan askeri. Kendisinin maşallahı var açıkçası. Her şeyi yiyebiliyor, her koşulda hayatta kalabiliyor. Ha şunu da eklemek lazım aslında. Mideniz biraz hassassa bence bunu izlemeyebilirsiniz. Ne bulursa yiyor. Ve bu sahneler gerçekten insanı biraz zorlayabiliyor. Hatta bu börtü böceği yedikten sonra hastalanmasının müstahak olduğunu bile düşünebiliyorsunuz. O yüzden izlemeden önce iki kere düşünmekte fayda var. Özgür iradeyi vurgulayan interaktif işler aslında bizim Big Brother'ımız olabilir mi? Siz de özgür iradenizin ne kadar özgür olduğunu deneyimlemek isterseniz Netflix'in son işine bakmakta fayda var. Ha bu arada siz de özgür iradenizle beğen butonuna tıklayabilir ve takip edebilirsiniz. Gündem yaratıcısı olarak yeni gündemlerle karşınızda olacağız.